Bariyatrik cerrahi hastalarında ameliyat kriterlerini belirlerken tüm dünyada olduğu gibi biz de Amerikan Obezite ve Metabolik Cerrahi Derneği'nin belirlemiş olduğu kriterleri kullanıyoruz. Bu kriterlere göre hastamızın öncelikle vücut kitle indeksini e, tespit ediyoruz. Vücut kitle indeksi kişinin ağırlığının kilogram cinsinden, boyunun metre cinsinden karesine böldüğümüzde elde ettiğimiz bir değer. Bu değerin normal sınırı on sekiz ile yirmi beş arasında değişiyor. otuzun üzerinde bulunan bireylere obez, kırkın üzerinde bulunan bireylere ise morbid obez diyoruz. Hastalarımızı ameliyat seçim kriterlerinde öncelikle vücut kitle indeksi bir kırk kilogram bölü metrekarenin üzerinde ise bu hastalarımızı ameliyat grubuna alabiliyoruz. İkinci olarak eğer vücut kitle indeksi otuz beş ile kırk kilogram bölü metrekare arasında ise ve yandaş hastalığı varsa, özellikle diyabet, hipertansiyon, karaciğer yağlanması gibi bu hastalarımız da ameliyat kriterleri içerisine giriyor. Son yıllarda özellikle obezitenin birinci grubu dediğimiz vücut kitle indeksinin otuz ile otuz beş arasında bulunan grupta ise ağır bir diyabet varsa ve özellikle de ilaca rağmen diyabetleri düzelmiyor, yine ilaca rağmen tansiyonları kontrol altında alınamıyorsa o zaman metabolik cerrahi komponenti adı altında bu kişileri de e, cerrahi kriterleri içerisine alarak ameliyata yönlendirebiliyoruz. Bunun haricinde genellikle hastalarımız on sekiz altmış beş yaş arasında oluyor. Ancak on sekiz yaşın altında altmış beş yaşın üzerinde seçerek, e, pek çok ameliyat ettiğimiz hastalarımız bulunuyorlar. Son olarak da en az üç yıldır obezite problemlerinin olması gerekiyor. Bu obezite problemi olan kişilerin diyet, egzersiz veya ilaç tedavisi gibi yöntemleri deneyip bunlarda başarısız olması bizim hastalarımızı cerrahi kriterler açısından değerlendirmedeki en önemli noktalarımızı oluşturmakta.